Camilerde iftar hakkında ne dersiniz hocam? Gayet güzel oluyor. Camilerde camiyi batırmayacak, zarara sebep olmayacak, mükellef sofrada olmayacak. Nedir? Yani diyelim ki 3-5 hurma tanesiyle, basit şeylerle güzel böyle insanın ilk devre açlığını üstelik güzeldir de az ve öz olarak yapılabileceği bir şekilde iftarını eder, namazını kılarsa bu aynı zamanda namazı kılacak, eve gelecek, sofra sofraya oturacak bir hazırlık devresidir. Mide de daha rahat olur. Genellikle bu biliyorsun Mekke Medine'de yapılıyor. Ne vardır? Hurma vardır. Ondan sonra yoğurt korlar genellikle. Onun dışında bazen işte ekmek oluyor. Bazen kuru yemiş vari bir şeyler oluyor. Yoğurdun üzerine de dukka oluyor. Yani bak 25-30 karışıma bir karışım var, ona ekliyorlar yoğurdun üzerine, onu banarak yiyorlar. Ondan sonra geliyorsunuz, dolayısıyla yemeğinizi yiyorsunuz. İnanın Medine-i Münevvere'de hiçbir şey yemeyeceğim. Camide ne varsa onu yiyeceğim diye bir sene öyle azmettim. Sonra Medine emir yardımcısı vardı. Asıl işi yapan odur. Emirler bir iş yapmazlar. Kralın akrabasıdırlar. Abdullah Faiz diye. O zorla yemeğe götürmeseydi bütün 30 Ramazan'ı sadece iftarda onu yiyecektim. Sahur da çok rahat oluyor öyle olunca. Gayet güzel yetiyor. Ama hafif bir yemektir. Keşke öyle olsa. Böyle yapılmasında zarar yok. Ama işte dökülebilecek şu bu çorba bilmem ne getirilse camilerin lokantaya çevrilmesi doğru değildir. Ama yenmesi iftar doğrudur. Keşke öyle bir hazırlık yapılabilse ve giderek istikrar bulsa. Medine-i Münevvere'de cami içine almazlar ama cami dışında mükellef yemek de var. Avluda var mesela gibi.